Mülk Suresi. Rahman, Rahim olan Allah'ın ismiyle. Bütün mülk ve hakimiyet elinde olan Allah ne yücedir! Ve O her şeye hakkıyla gücü yetendir. O ki hanginiz amelce daha güzeldir diye sizi imtihan etmek için ölümü ve hayatı yarattı. Ve O aziz, kudreti daima üstün gelendir. Gafur, çok mağfiret edendir. O ki yedi göğü tabaka tabaka olarak yarattı. Rahman olan Allah'ın yarattığında hiçbir düzensizlik göremezsin. Haydi gözünü çevir de bir bak, hiçbir çatlak görecek misin? Sonra gözünü tekrar tekrar çevir ve yine bak. O göz aradığı kusuru bulamadan zelil ve bitkin bir halde sana dönecektir. Andolsun ki dünya semasını kandillerle süsledik ve onları şeytanlar için atılacak taşlar yaptık ve onlara alevli ateş azabını hazırladık. Rablerini inkar edenler için de cehennem azabı vardır. O ne kötü varılacak yerdir. Oraya atıldıkları zaman onun şiddetli homurdanmasını işitirler. Çünkü o kaynıyordur. Neredeyse öfkeden çatlayacak. Ne zaman oraya bir topluluk atılsa, cehennemin bekçileri onlara, size bu azabı haber veren bir korkutucu gelmedi mi diye sorar. Onlar derler ki, evet, gerçekten bize bir korkutucu geldi. Fakat biz yalanladık ve onlara Allah hiçbir şey indirmemiştir. Siz ancak büyük bir dalalet içindesiniz dedik. Ve derler ki, eğer biz işitir veya akıl eder olsaydık, bu alevli ateş ashabı arasında bulunmazdık. Böylece günahlarını itiraf ettiler. Öyleyse o cehennemlikler Allah'ın rahmetinden uzak olsun. Şüphesiz ki görmeden Rablerinden korkanlara gelince, onlar için bir mağfiret ve büyük bir mükafat vardır. Sözünüzü ister gizleyin veya ister onu açıklayın, fark etmez. Çünkü o Allah sinelerin içinde olanı hakkıyla bilendir. Hiç yaratan bilmez mi? Çünkü o latif, kalplerdeki bütün incelikleri bilendir. Habir, onlardan haberdar olandır. O, yeri sizin için itaatkar kılandır. Artık onun omuzlarında yeryüzünde yürüyün ve Allah'ın rızkından yiyin. Dönüş ise ancak O'nadır.
Gökte olanın, kainatın tedbir ve idaresine vekil kılınan meleklerin sizi yere batırmasından emin mi oldunuz? Bir de bakarsınız ki o yer sarsılıyordur. Yoksa gökte olan o meleklerin Allah'ın emriyle üzerine taş yağdıran bir rüzgar göndermesinden emin mi oldunuz? Artık yakında benim tehdidimin nasıl olduğunu bileceksiniz. Andolsun ki onlardan, o müşriklerden öncekiler de yalanlamıştı. Fakat benim de o inkar edenleri inkarım, onlara olan azabım nasıl oldu gördüler. Üzerlerinde kanatlarını açan ve kapatıveren o kuşları görmediler mi? Onları Rahman'dan başkası tutmuyor. Şüphesiz ki O her şeyi hakkıyla görendir. Yahut Rahman'dan başka size yardım edip azabını sizden def edecek şu ordunuz kimdir? O kafirler ancak bir aldanma içindedirler. Yahut Allah size verdiği rızkını tutsa, kesiverse şu size rızık verecek olan kimdir? Hayır, onlar isyan ve nefrette ısrar etmişlerdir. Şimdi yüzüstü kapanarak yürüyen mi daha doğru giden kimsedir, yoksa dosdoğru bir yolda dimdik ve dümdüz yürüyen mi? Ey Resulüm! De ki, sizi yaratan ve size kulaklar, gözler ve kalpler veren O'dur. Ne kadar az şükrediyorsunuz. De ki, sizi yeryüzünde yaratıp yayan O'dur. Ancak O'nun huzuruna toplanacaksınız. Halbuki onlar, eğer iddianızda doğru kimseler iseniz, bu vaat edilen kıyamet ve haşir ne zaman diyorlar. De ki, o bilgi yalnız Allah katındadır. Ben ise ancak onun azabını haber veren apaçık bir korkutucuyum. Nihayet onu, o kıyameti yakından gördüklerinde, inkar edenlerin yüzleri kötüleşir ve kendilerine, işte kendisine acele ederek isteyip durduğunuz azap budur denilir. De ki, söyleyin bana, eğer Allah beni beraberimde bulunanları sizin temenni ettiğiniz gibi helak etse, hepimizi öldürse veya bize merhamet buyursa da ecelimizi ertelese, artık kafirleri pek elemli bir azaptan kim kurtaracak? De ki, O Rahmandır, Ona iman ettik ve ancak Ona tevekkül ettik. Artık kimin apaçık bir dalalet içinde olduğunu yakında bileceksiniz. De ki, söyleyin bana, eğer suyunuz yerin dibine çekilecek olsa artık size kim bir akarsu getirebilir? Şüphesiz ki Allah doğruyu söyledi.
Kalem Suresi. Rahman, Rahim olan Allah'ın ismiyle. Nun, kaleme ve yazmakta oldukları şeylere yemin olsun. Ey Habibim! Rabbinin nimeti sayesinde sen bir mecnun değilsin. Hem şüphesiz ki senin için elbette kesintiye uğramayacak olan bir mükafat vardır. Ve muhakkak ki sen gerçekten yüce bir ahlak üzerindesin. Artık hanginizin fitneye tutulmuş bir mecnun olduğunu yakında sen de göreceksin ve onlar da görecekler. Şüphe yok ki yolundan sapanları en iyi bilen ancak Rabbindir. Hidayete erenleri de en iyi bilen O'dur. O halde hakkı yalanlayanlara itaat etme. Onlar arzu ettiler ki sen kendilerine yumuşak davranasın da onlar da sana hoşgörülü ve yumuşak davransınlar. Habibim ya Muhammed, çok yemin eden, aşağılık, daima ayıplayan, hep kovuculuk peşinde gezen, her zaman hayra mani olan, haddi aşan, alabildiğinde günahkar, zorba, bunlardan sonra bir de soysuzlukla damgalanmış kimselerden hiçbirine mal ve oğullar sahibi oldu diye itaat etme. Ona, onlardan birine ayetlerimiz okunduğu zaman evvelkilerin masalları dedi. Yakında onun hortumunun, burnunun üzerine damga basacağız da onu rezil edeceğiz. Şüphesiz ki biz o bahçe sahiplerine bela verdiğimiz gibi bunlara da, Mekkelilere de kıtlık yıllarıyla bela verdik. Hani o bahçe sahipleri sabaha ulaşan kimseler iken henüz fakirler görmeden onun mahsulünü muhakkak devşireceklerine dair yemin etmişlerdi. İnşallah diyerek istisna da yapmıyorlardı. Fakat onlar henüz uykuda olan kimseler iken Rabbinden bir dolaşıcı ateş geceleyin orayı. Fakat onlar henüz uykuda olan kimseler iken Rablerinden bir ateş geceleyin o bahçeyi sarıverdi. Derken bahçe tamamen yanarak kapkara kesildi. Nihayet sabaha ulaşan kimseler iken eğer bahçenizi devşirecek olanlarsanız erkenden mahsulünüzün başına gidin diye birbirlerine seslendiler. Sakın bugün orada bir fakir yanınıza sokulmasın diye kendi aralarında gizli gizli konuşarak hemen gittiler. Halbuki fakirlere yardıma güçleri yeten kişiler oldukları halde onları yardımdan mahrum etmek üzere erkenden gittiler. Fakat orayı, bahçeyi o perişan halde gördüklerinde muhakkak biz elbette bahçesinin yolunu şaşıran kimseleriz. Herhalde yanlış yere geldik dediler.
Kendi bahçeleri olduğunu kabullenince de, hayır, o fakirler değil, asıl biz bu nimetten mahrum bırakılmış kimseleriz dediler. Onların en dengeli, hayırlı olanı, ben size Rabbinizi tesbih etmeli değil miydiniz demedim mi? Dedi. Onlar, Rabbimizi tenzih ederiz, doğrusu biz zalim kimselermişiz dediler. Sonra bazıları bazılarına dönüp birbirlerini kınamaya başladılar. Nihayet dediler ki, yazıklar olsun bize, doğrusu biz azgın kimselermişiz. Olur ki Rabbimiz bize onun yerine ondan daha hayırlısını verir. Şüphesiz ki biz artık Rabbimize, onun rızasına yönelenleriz. İşte azap böyledir. Elbette ahiret azabı ise daha büyüktür. Keşke bilselerdi. Şüphe yok ki takva sahipleri için Rableri katında naim cennetleri vardır. Hiç Müslümanları o günahkarlarla bir tutar mıyız? Size ne oluyor? Nasıl hüküm veriyorsunuz? Yoksa size mahsus bir kitap var da bu hükümleri onda mı okuyorsunuz? Onda ne beğenirseniz muhakkak sizindir diye mi yazılı? Yoksa sizin için neye hüküm verirseniz mutlaka sizindir diye üzerimizde kıyamet gününe kadar ulaşan yeminler mi var? Sor onlara, hangileri buna kefildir? Yoksa onların hüküm sahibi ortakları mı var? Eğer iddialarında doğru kimselerse haydi ortaklarını getirsinler. O gün, kıyamet günü, paçalar sıvanır, iş zorlaşır ve onlar secdeye çağrılırlar. Fakat güç yetiremezler. O gün kafirlerin pişmanlıktan gözleri öne düşmüş bir halde kendilerini bir zillet kaplar. Halbuki onlar dünyada sıhhatli kimseler iken okunan ezanlarla doğrusu secdeye çağrılıyorlardı fakat namaz kılmıyorlardı. Ey Resulüm! Artık Kur'an'ı yalanlayanları bana bırak. Yakında onları bilmedikleri yerden yavaş yavaş azaba yaklaştıracağız. Hem onlara mühlet veriyorum. Şüphesiz ki benim tuzağım, nimetimin ardından nankörlere vereceğim ceza pek sağlamdır. Yoksa onlardan tebliğ vazifesine mukabil bir ücret istiyorsun da bu yüzden onlar ağır bir borç altında kalan kimseler midir? Yoksa gayb, levh-i mahfuz onların yanında da onlar ondan mı yazıyorlar? Ey Habibim! O halde Rabbinin hükmüne sabret ve o balık sahibi Yunus gibi olma. Hani o balığın karnında kederle dolu olduğu bir halde bize yalvarmıştı. Eğer Rabbisinden ona bir nimet yetişmiş olmasaydı, o kınanmış bir kimse olarak şüphesiz ağaçsız bir alana atılacaktı. Fakat Rabbi onu seçmiş de kendisini salih kimselerden bir peygamber kılmıştı.
Doğrusu inkar edenler Kur'an'ı dinlediklerinde neredeyse seni gözleriyle devireceklerdi ve hasetlerinden şüphesiz ki o gerçekten bir mecnundur diyorlar. Halbuki Kur'an alemler için bir nasihatten başka bir şey değildir. Şüphesiz ki Allah doğru söyledi. Nuh Suresi. Rahman, Rahim olan Allah'ın ismiyle. Şüphesiz ki biz Nuh'u kavmine kendilerine çok elemli bir azap gelmeden önce kavmini korkut diye gönderdik. Ve Nuh onlara dedi ki, ey kavmim, doğrusu ben sizin için Allah'ın azabından haber veren apaçık bir korkutucuyum. Şöyle ki Allah'a kulluk edin, ondan sakının ve bana itaat edin. Ta ki Allah günahlarınızdan bir kısmını size bağışlasın ve sizin ecelinizi belirli bir vakte kadar ertelesin. Şüphe yok ki Allah'ın size takdir ettiği eceli geldiği zaman ertelenmez. Eğer biliyor olsaydınız. Şöyle ki Allah'a kulluk edin, ondan sakının ve bana itaat edin. Ta ki Allah günahlarınızdan bir kısmını size bağışlasın ve sizin ecelinizi belirli bir vakte kadar ertelesin. Şüphe yok ki Allah'ın size takdir ettiği eceli geldiği zaman ertelenmez. Eğer biliyor olsaydınız. Nuh dedi ki, Rabbim, doğrusu ben kavmimi gece gündüz iman etmeye davet ettim. Fakat benim davetim onlara Hakk'a yönelmekten kaçmalarından başka bir şeyi artırmadı. Ve doğrusu ben onlara mağfiret etmen için kendilerini ne zaman iman etmeye davet ettiysem, parmaklarını kulaklarına tıkadılar. Beni görmemek için elbiselerine büründüler. İnkarlarında da ısrar ettiler ve büyüklük tasladıkça tasladılar. Sonra şüphesiz ben onları yüksek sesle açıkça davet ettim. Sonra doğrusu ben onlara hem ilan ettim hem kendilerine gizli gizli de söyledim. Hem Rabbinize istiğfar edin, ondan mağfiret dileyin. Çünkü O gaffar, çok bağışlayıcıdır dedim. Hem onlara dedim ki, ondan mağfiret dileyin ki üzerinize semayı, gökten yağmuru bol bol göndersin. Size mallar ve oğullar ile yardım etsin. Sizin için yeryüzünde nice bahçeler kılsın ve size nice ırmaklar meydana getirsin. Size ne oluyor ki Allah için bir azamet, onun şanına layık bir yücelik ümid etmiyorsunuz? Ona yakıştıramıyorsunuz. Halbuki O sizi tavırdan tavıra geçirerek yarattı. Görmediniz mi? Allah 7 kat göğü nasıl tabaka tabaka birbiriyle ahenkli olarak yaratmıştır.
Onların içinde ayrı bir nur yaptı ve güneşi ışık verici ve ısındırıcı bir kandil kıldı. Ve Allah sizi yerden sanki bir bitki olarak bitirdi. Sonra sizi oraya döndürecek ve yeni bir çıkarışla oradan tekrar çıkaracaktır. Ve Allah yeri sizin için bir yaygı yaptı. Ta ki ondan bir takım geniş yollarda gidesiniz. Nuh yine dedi ki, Rabbim, doğrusu onlar bana isyan ettiler ve malı ile çocuğu kendisine hüsrandan başka bir şey artırmayan kimselere tabi oldular. Hem çok büyük hile ile tuzaklar kurdular. Ve sakın ilahlarınızı bırakmayın. Hele hele büyük putlardan Veddi, Süva'ı, Yegus'u, Yeuk'u ve Nesr'i sakın bırakmayın dediler. Böylece birçoklarını gerçekten dalalete düşürdüler. Rabbim, o zalimlere, müminlere kurdukları o tuzaklarda şaşkınlıktan bir şey artırma. Onlar günahları yüzünden tufanda boğuldular da ateşe sokuldular. Kendilerine Allah'tan başka yardımcılar da bulamadılar. Ve Nuh dedi ki, Rabbim, yeryüzünde o kafirlerden hiçbir kimseyi bırakma. Çünkü sen onları bırakırsan kullarını dalalete düşürürler. Hem günahkar ve azılı kafirden başkasını doğurmazlar. Çocuklarını da öyle yetiştirirler. Rabbim, bana, ana babama, evime mümin olarak girene, bütün mümin erkeklere ve bütün mümin kadınlara mağfiret eyle. Zalimlere de helaktan başka bir şey artırma. Şüphesiz ki Allah doğru söyledi.